Çünkü ben yüzümü oynuyorum arkadaşlar. Çünkü Artun var. <laughs> Evet, bir de oğlum var. Bitti. Böyle yüzünü yediriyorsun. Gıdıdan böyle yukarıya doğru böyle. Evet, böyle yüzünü. Bizim de tanıdığımız güzel kız var herhalde, yanlış anlama. Hadi ya. Ha, biz dün başlamadık bu işe. Gözünüze. Oh, bir ferahlık geldi.
Evet arkadaşlar, Gülsüm Iskaracı kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok güzel bir video çekeceğim ama ilk önce milyon milyar harcadığım bir konuğum var. Alkışlarla Harun Iskaracı. Kaç bin T L aldım benden? Açık.
Daha çok üstüne veriyorsun.
<laughs> Yalan, kuru iftira.
Evet. Niye çağırdın beni söyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır Harun'la video çekmiyoruz arkadaşlar. Çünkü beyefendi artık klas yüzünü benim <laughs> kanalımda göstermiyor. Bugün aslında hem biraz sohbet edeceğiz hem de bir e, güzel bir ürünüm var. Onu size anlatacağım. Sen de deneyeceksin ama.
Tamam deneriz, sıkıntı yok.
Evet.
Yeni şeylere açığız.
Evet arkadaşlar, bugün ne videosu çekiyoruz biliyor musunuz? Bugün bir bakım videosu çekiyorum. Biliyorsunuz ki bunu e, duyduğunuzu sanmıyorum ama duymuş da olabilirsiniz. Şimdi herkes nelere yöneldi Harun en çok?
Yani wellness'a yöneldi artık insanlar, cildine önem veriyor, sağlığına önem veriyor.
Doğal ürünlere yöneldi. Şimdi benim de kullandığım ve memnun olduğum bir ürün var arkadaşlar. Nasıl kokuyor? <laughs>
Yani dünden kalmış patates yağı gibi kokuyor.
Evet, çünkü neden? Bu bir yağ. Arkadaşlar ürünü şöyle göstereyim. İnşallah bulanık çekmiyordur. Sil baştan şu videoyu kaçıncı çekişim Harun? Dördüncü.
Oldu galiba o kadar.
Oldu, olmadı. Gülsüm bu video ne? Baştan çek. Montajlamak zor geliyor. Ben diyor ki Gülsüm video iş güzel olmamış.
Hayır, videoda enerji olması lazım bir kere. Enerji yok.
Ben zaten...
Enerji yokken yani bir anlatıyor böyle bir enerji yüksek yüksek gidiyor, sonra bir düşüyor. <laughs> İşte bu ürünü kullanırsan olur, kullanmazsan olmaz gibi noktalara girdiğinde bir anlamı kalmıyor zaten.
<laughs> Bu nedir biliyor musunuz? Kuşburnu çekirdeği yağı. Kuşburnunu duymuşsunuzdur. Yani kışın kullanıyoruz. Harun hatta çok sever. Ee, kışın içmeyi onu. Özellikle kendi yapar. Ben uğraşmam asla. Çayını yapar. Çocuğa da içirir. Ben de içerim.
Tam bir şifa kaynağı.
Evet, C vitamini yönünden çok zengin ve bağışıklığı da güçlendiriyor arkadaşlar. İçmenizi tavsiye ederim ama bunu da cildi güzelleştirmek için yapmışlar.
İçmenizi tavsiye ederim derken yağı değil. Kuşburnunun çayını, bunu alıp içmiyorsunuz.
<laughs> Evet, özellikle oraya dikkat edelim. Ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, kuşburnu nasıl böyle bağışıklığımızı güçlendiriyor ve vücudumuza çok faydalı, bu da aynı şekilde. Çok anlamsız bir cümle oldu ama olsun. Bu da aynı şekilde cildimizi güçlen... E, ne güçlendirmesi ya?
Tam cildini güçlendiriyor işte, gerginleştiriyor, parlaklık kazandırıyor, gerdiriyor. Kaz ayaklarında bayağı bir etkisi var.
Biliyormuş. Nereden <laughs> öğrendin?
<laughs> Evet, ya biz de ürün sunumları hazırlarken biliyoruz yani neyin ne olduğunu, senin kadar hakim ol- olamasak da.
Ben kullanıp anlatıyorum yalnız.
Yani biz kullanmıyoruz mu?
Yani.
Sana veriyoruz, sen kullanıyorsun işte.
Ya ben kullanıp anlatıyorum. Arkadaşlar işte bu üründe böyle benim e, uzun süredir kullandığım, çok uzun süre değil de yeni başladığım ama yıllardır kullandım diyemem. E, güzel bir ürün. E, cildi parlatıyor. Özellikle şu kadınların şuradaki kaz ayakları var ya, kırışıklıkları şuralarda. Erkekler onları çok önemsemez biliyorsunuz yani ama kadınlar için de çok önemlidir. İşte botokslar, motokslar, kadınlar kendini mahvediyor bu yüzden.
Ama artık yani e, şu iğnelerden, ilaçlardan bir arınıp doğal yolla da güzelleşebiliyoruz arkadaşlar. Bu da aynı şekilde o kırışıklıkları gideriyor. Cildinizi böyle temizliyor, gerginleştiriyor. Gözenekleriniz, özellikle benim buralarda çok var. Bu gözenekleri sıkılaştırıyor. Sıkılaştırdığı için de cildiniz daha temiz ve daha pürüzsüz oluyor arkadaşlar. Nasıl kullanıyoruz Harun'cum bunu?
<laughs> Error.
Çok hakim değilim.
Şuradan size soru işaretleri geliyor. Nasıl kullanıyoruz? Akşamları, ben genelde akşamları yatarken kullanıyorum. Yüzünüzü temizlediniz. Temizledikten sonra bundan biraz elinize döküp masaj yaparak yüzünüze de, e, yediriyorsunuz. Ama şöyle bir özel noktası var. Yağ olduğu için eğer böyle çok çok dolu dolu sürerseniz ve yedirmezseniz yastığın, yattığınız yastıklar batabiliyor arkadaşlar.
Ya da kocanız sizi öperse tok karnında.
<laughs> Ya, yağ da olabiliyor. Her gün düzenli kullandığınızda zaten büyük bir etkisini göreceksiniz. Ee, cildi gerçekten parlatıyor ve en önemlisi de şu kadınların en çok takıldığı şeylerden biri nedir?
Ne?
<laughs> Nedir?
<laughs> Ne ne bileyim ben ne.
Yüzdeki lekeler Harun.
Lekeler arkadaşlar biliyorsunuz şu güneş lekeleri, e, çillere çok bir faydası olmuyor ama rengini bir ton açabilir. Çiller genelde tabii önceden geldiği için biraz zor geçiyor, onların geçmesi zor. Zaten şimdi herkes de çil yapıyor, kalemlerle moda oldu. Ama lekeleri de büyük e, bir çoğunlukla açıyor ve e, zamanla giderilmesini sağlıyor. Lekelere de çok faydası var. O yüzden mükemmel.
Deniyoruz.
Dene.
Uygulamalı göstereceğim.
Ben de mi göstereceğim?
Sen de göstereceğim.
Nasıl yapacağım?
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi olacak.
Ben dışarı çıkacağım birazdan.
Yıkarsın Harun, çok dert ediyorsan. Yüzüne biraz nur gelir, bir şey olmaz.
Hani nurundan değil, dışarıda güneş var. Yağla beraber birleştiğinde ters tepip leke yapmasın. Akşamları sürüyorum dedin.
Ya ben akşamları sürüyorum ama yani bunu gün içinde evde olduğunuzda dışarı çıkmayacaksanız arkadaşlar evde de sürebilirsiniz. Yani e, şimdi yağlı bir görünüm olduğu için dışarıda bu sizi biraz rahatsız edebilir. Ama evde olduğunuz sürece bakım yaptığınızda, kadınlar böyle evde gündüz sıkılır bakım yapar ya.
Hı.
İşte gündüz kullanabilirsiniz, akşam kullanabilirsiniz. Akşam ben niye akşam kullanıyorum? Çünkü akşam uyuduğunuz için
Vücudunuz <laughs> böyle direkt şey oluyor.
Ne oluyor?
<laughs> Kendini kapatıyor.
Hı.
Kapattığı için de çok böyle elinizi yüzünüzü şey yapmayın.
Mıncıklamıyorsun yani elini yüzünü. Ya gün içinde sürekli suratında geziyor ya elini, onu anlatmaya çalışıyor galiba.
He. Evet, adını sen <laughs> adını sen koy.
Ben yardımcı olurum size ara ara.
Arada tercümanlık yap. Hem mıncıklamamış oluyorsunuz hem de dışarıdaki o toz, kir e, ve pislikler yüzünüze yapışmamış oluyor açıkçası. O yüzden ben gece kullanıyorum. İsteyen istediği gibi kullanır yani. Bunun bir sınırı yok. Günde iki defa da kullanabilirsin. Sabah akşam yani. Şimdi bir şey daha söyleyecektim.
Kaç dakika duracak o suratında senin?
Unuttum.
Aa, durmayacak bu.
Yıkacaksın hemen.
Hayır, yıkamayacaksın.
<laughs> Ne yapacaksın o zaman?
<laughs> Ya şey yani böyle bunu sürdünüz ya, durulamayacaksınız arkadaşlar. Yani kalacak yüzünüzde. O yüzden diyorum hani bol bol sürmeyin yüzünüze de e, yağlı yağlı böyle buralardan akar şekilde sürülmesin yani. Bu durulanan bir şey değil. Sürüyorsunuz, vücudunuz zaten masaj yaparken o onu emiyor. Ondan sonra da e, kalan yine kalıyor. Diğer yüzünüzü temizleyene kadar o onun bir zararı yok. Ama bol bol sürerseniz tabii ki o sizi rahatsız edebilir.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle elimize alıyoruz. Alıyoruz hadi. Zor akıyor. Ortaya doğru. Allah seni döktü. Hadi be. Zor akıyor bu. Dök bakayım. <laughs> Yeter mi? Biraz daha. Tamam. Kendine de dök. Birazdan kargocu gelecek. Ne yapayım abi kargocu? Aa abi sen gözüne ne sürdün? Ne kullanıyorsan bana da ver der.
Sonra ovuşturuyoruz böyle.
Evet, böyle. Sonra yüzünüze bunu sürüyorsunuz. Arkadaşlar benim yüzümde şu an sadece
Gözümde rimel var. Onu hiçbir şey yok. Bırakma. Ama böyle fondöten vesaire yok. Benim yüzümde sivilcelerin böyle yara izlerini görürsünüz arkadaşlar. Çünkü ben ne kadar bakım videosu çektim. Bu kadın sürekli bakım videosu çekiyor. Ama suratı hep sivilceli demeyin.
ben sürekli
Aa, gerdi, gerdirdi birazcık bu ya.
dur bir ya. Daha dur, masaj yapacağız ya.
Bu kadın niye böyle sürekli sivilceli demeyin.
Ben yaptım ya.
Çünkü ben yüzümü oynuyorum arkadaşlar.
Çünkü artun var
<laughs> Evet, bir de oğlum var. Stres. Böyle yüzünü yediriyorsun. Şöyle. Masajı her zaman nasıl yapıyoruz?
Yukarı doğru.
Aferin, biliyor.
Gıdıdan böyle yukarıya doğru böyle.
Evet, böyle yüzünü.
Bizim de tanıdığımız güzel bir kız var herhalde, yanlış anlama.
Hadi ya.
Ha, biz dün başlamadık bu işe.
Şöyle her tarafınızı gerdire gerdire sürüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Gözünüze.
Oh, bir ferahlık geldi.
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi oldu mu?
Allah Allah, gerdiriyor gerdiriyor.
Ya hadi devam et masaja.
Kaç dakika yapacağım bunu? Tamam işte, yeter.
Hayır, masaj önemli. Masaj bu işin püf noktası. Şöyle. Ne diyoruz? Kırışıklıklar açılsın, lekeler giderilsin diyoruz. Bunları böyle sürekli böyle sıkıp bırakmakla onların hiçbiri olmaz.
Selena Selena diyoruz mu sonuna?
Yedirmen gerekiyor. Vücudun kan dolaşımını hızlandırmamız gerekiyor. Önemli şey bunlar.
Rakı içsinler o zaman. <laughs> Ne Allah Allah. Rakı içince daha hızlı dolaşmıyor mu kan?
Ya Allah aşkına ya.
Kanı sulandırıyor.
Milyon dolarlar yatırdığım sunu şey misafirime bak. Mantıksız mantıksız yorum yapıyor.
Ay yoruldum.
Kaşlarını da şöyle yap ki bak yüzüm nasıl gerildi. Bak gördünüz mü? Bakın. Bak yüzüm nasıl gerildi bak. Neden? Kan dolaşımı hızlandı çünkü. Yüzüme bir canlılık geldi. Sabah ölü gibiydim. Hayattan hiç zevk almıyordum. Şimdi bak bir canlandım. Sen de öyle oldun mu?
Süper.
Bak böyle kaz ayaklarını açacaksın Harun. Seninkiler var bak şurada. Hadi.
Tamam, o benim şeyimi gösteriyor.
Neyini?
Olgunluğumu gösteriyor benim.
<laughs> Yaşanmışlığını mı gösteriyor?
Tabii ki.
Telefonumuzun sesini kısalım lütfen.
Kısamam, ellerim yağlı.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle boynunuza da yediriyorsunuz ve şöyle bir şey de söyleyeyim.
En sonda alıyorsunuz bu hamburgeri.
<laughs> Hayır ya. Ya.
Arkadaşlar böyle suratınıza yediriyorsunuz. Ben bunu daha uzun masaj yapardım.
Kollarıma süreyim mi birazcık? Bak elimde kaldı.
Bak şöyle.
Gülsüm.
Böyle ne yapmış oluyorum Harun?
Gerdiriyorsun ama göz altına çok bastırıyorsun. Gözaltı derisi çok incedir, zarar verirsin.
Hayır, göz altıma bastırmıyorum Harun.
Bastırıyorsun. Göz altına böyle parmak uçlarıyla yapman lazım.
Bastırıyorum abi. Bastırmıyorum.
Hatta böyle serçe parmak ucuyla yapman lazım.
<laughs> Hayır, ben şimdi ne yapıyorum Harun?
Öyle böyle böyle olmuyor.
Bak bak. Gözaltı bunun neresinde arkadaşlar? Söyle bakayım. Ben şimdi ne yapıyorum?
Sen şimdi elmacık kemiğini gerdiriyordun. Az önce gözünün altından gerdiriyordun böyle.
Evet. İşte böyle.
Evet gördüm.
Sonra böyle.
Bıyıklarımızın kenarlarını <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi böyle yedirdikten sonra ne oldu? Yüzüm nasıl değişti onu mu fark ettim?
Daha fazla bastırma, kıpkırmızı oldu.
Çünkü masaj yapınca insanın vücudu böyle kızarıyor. Benimki daha da kızarıyor. O yüzden ama bu gittikten sonra yüzüm bir geriliyor arkadaşlar şöyle. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Kaşlara da çok büyük faydası var. Kaşınızı gürleştiriyor mu onu bilemem ama canlandırıyor. Daha gürleştirme kısmında e, denemedim. Kalan yağı böyle elinize sürebilirsiniz. <laughs> Oha!
Ya kollarına şey yapayım.
Şişenin yarısını bitirmişsin.
Sürmedim ki yüzüme.
Nereye sürdün?
Hiç yerime sürme. Elimde duruyor, böyle böyle yapıyorum sabahtan beri.
Ya Harun sür. Ben de diyorum niye adam parlamıyor?
Ya yavrum birazdan kargocu gelecek.
Silersin hadi.
Vallahi kargocu gelecek ya.
Sür. Ya sür.
Şöyle yapsam. Pıt pıt yapayım böyle.
Hayır sür sür şöyle yedir. Bak bir şey diyeyim mi? Bu sakalları da gürleştiriyor ha. Biliyor musun?
Benim sakallarımda problem yok. Git kardeşine söyle.
Hadi. Doğukan bu videoyu <laughs> linç eder. Allah kabul etsin Harun. Hadi artık.
Ya Gülsüm valla bak parlayacağım şimdi parıl parıl ya.
Yıkarsın, evde sabun var beğenmezsen. Ya bu adam hiç yeniliğe açık değil.
Beğenmek... Hayır yeniliğe açayım da bu saatte yapılacak bir şey değil bu. Birazdan dışarı çıkacağım.
Yıkar çıkarsın.
E niye sürüyorum o zaman?
Zaten kırk yılda bir yüzünü yıkıyor.
Nasıl kırk yılda bir yüzümü yıkarım ya?
<laughs> Evet.
Benim bir sürü sabunum var orada, sakalımı yıkadım, suratımı yıkadım.
Ya ay.
Arkadaşlar kalan kremi böyle ellerinize sürün yağı. Çünkü nasıl yüzdeki lekeleri ve kırışıklıkları gideriyor. Elimizde de cildimizde de aynı şekilde. Kadınların mesela çok olur biliyor musun sen?
Evet. Gel bak buralarını da şey yapalım, sürelim ki şey olsun.
<laughs> Ya kıyafetim, kıyafetimi batırma.
Batmaz batmaz.
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bunu vücudunuzun her yerinde kullanabilirsiniz.
Nasıl her yerini?
Her yerinde.
Nasıl her yerine?
Bacak olur, göbek olur. Ya her yerde kullanabilirsin. Niye kullanmıyorsun?
Ya şu Allah aşkına elli milimlik bir şey yani, her yerine sürmeye kalktım biter bu zaten.
Ama bu vücudu nasıl nemlendiriyor biliyor musun? Şimdi bu kış aylarında insanların vücudu kuruyor, çatır çutur oluyor. Bunu şimdi tamam kullandın ama sen bunun eli, elini beş damla döktüğünü düşün. Bak beş damla döktün, her tarafın yağ oldu.
Beş damla dökmedim. İki damla döktüm.
Hemen bitmez. Ayrıca bunu aktarlardan bulabilirsiniz. Biterseniz kolaylıkla, biterse kolaylıkla ulaşabileceği bir şey yani.
Kaç para verdin ona?
Hatırlamıyorum.
yirmi lira.
Yani çok bir şey değildi. yirmi elli arası bir şey.
yirmi ile elli arasında çok bir fark var.
<laughs> Benim için yok.
yirmi lira mı elli lira mı?
Şu an beş lira. Şu an elli lira beş lira niteliğinde olduğu için yani elli beş hiç fark etmez.
elli beş.
elli ile beş arası benim için fark etmez.
Ha. Okey.
Her işin parasında ya. Her işin parasında.
Neyse arkadaşlar bakın ben zaten yarısını kullanmışım gördüğünüz gibi. Ama bayağı gidiyor yani, sadece yüzümü kullandığımı düşünürsek gerçekten bayağı gidiyor. Her akşam düzenli...
E sen sadece yüzüne sürüyorsan niye millet her yerini sür diyor?
Ya ben şimdi e, benim vaktim olmuyor. Ona orana bakım, <laughs> orana bakım yap, burana bakım yap olmuyor yani.
Neye vaktin olmuyor? Aga çocuk bir de okula gidiyor, beşte altıda çıkıyor. Nasıl vaktin olmuyor?
Harun o bir ile beş arasında senin yemeğini...
Oturuyorum burada Reels'te geziyorum.
<laughs> Hayır, yemek kendiliğinden mi oluyor?
Ben görüyorum orada bilgisayarda çalışırken. Nasıl hayır? Az önce isyan ettin. Telefonumun şarjı bitti. Yok Reels'te gezemiyorum diye.
Hayır, o benim e, kafa dinleme şeyim.
<laughs> Kaç saat?
<laughs> Ya hayır.
<laughs> Kaç saat?
Evdeki iş kendi kendine mi oluyor? Beni sinir etme şimdi.
Hayır olmuyor.
Ay yüzde kaçı Reels'te geçiyor, yüzde kaçı işte geçiyor.
Allah Allah.
Onu söyle. Yüzde yirmilik kısmı, yüzde otuzluk kısmı yemek yap, temizlik yap.
Canın istediği kadar Reels'te geçiyor, canım istemediği kadar iş.
Yüzde ellisi de Reels'te geçiyor, yüzde seksen oldu. Yüzde yirmisiyle de çocukla ilgileniyorsun. Yüzde yüz. Kocaya ne kaldı? Hiçbir şey.
Bu e, kuşburnu çekirdeğinin yağını aktarlardan bulabilirsiniz. İnternetten bulabilirsiniz. Kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir şey. Eğer lekeleriniz, kırışıklıklarınız, cildinizdeki gözenekler, bunlar hep bir sorunsa buna bir şans verin derim. Çünkü gerçekten düzenli kullanımda faydasını görüyorsunuz. Cilt tonunda bir aydınlanma oluyor. Gözenekleriniz sıkılaşıyor ve kırışıklarda da azalma oluyor. Ama düzenli kullanımda. Yani bunu alıp da iki gün kullanıp sonra bana yorum atmayın. Ben kullandım ama hiçbir işe yaramadı. Arkadaşlar önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Çok önemli. Bunu makyajların altına baz olarak da biraz kullanabilirsiniz bu arada. Bunu söylemeyi unuttum. Harun'la uğraşıp.
Derken yok ya, masanın üstüne otur daha güzel görüntü olur.
Sana böyle yakından bakmak içime erdi.
Ya ay pijamayla da videoya girmişsin.
Ne yapayım, takım elbise mi giyeyim Gülsüm içeriden ya?
<laughs> Ya indir o zaman bacağını gözükmesin ya.
Gözüksün ne olacak? Biz doğal bir aileyiz. Egeli aileydik. Gülsüm Iskaracı olduk.
Çünkü neden?
Neden?
Çünkü ben kanalda sürekli kendi başıma video çekiyorum. Bu böyle olmaz dedim. Kanal benim zaten dedim. Ve adımı koydum. Adımı yazdım.
Eğer kullanıp da faydasını görenler bana yazabilir. Ee, neler değiştiğini, nasıl fayda ettiğini bana anlatın artık. Anlatın ya Rabbim.
Amin.
Sesini kıs bari.
Tamam kapattım ya.
Ben de yorumlarınıza olabildiğince hızlı bir şekilde <laughs> cevap veriyorum ki Harun.
Kesin verir.
Ya veriyorum. Ay bak üç dakika önce kanala yorum gelmiş, hemen cevap verdi.
Kesin verir.
Ama Harun da geçiyor diyor ki bir gün sonra cevap ver, etkileşim olsun.
İşte bir gün sonra vereceksin diyorum, dinlemiyor. Etkileşim düşüyor bu sefer.
Yahu insan oraya yazmış, cevap bekliyor. Bak mesela birisi yazmış demiş ki <laughs>
O da zaten yorumu yaptı. Öyle YouTube'da senin videonda sürekli dönüp duruyor. Bildirim gelse de cevaba baksam diye. Zaten bildirim gidiyor.
Ama sabah birisi yazmış mesela, demiş ki abla demiş bu ben demiş bir buçuk yıl önce aldım bu Neutrogena'yı. Yarısını kullandım, yarısı dolapta duruyor. on iki aydır demiş, on iki ay içinde tüketin yazıyor demiş. Onu yarımı kullansam olur mu demiş. Şimdi ben buna cevap vermesem ne olacak? Gidecek onu kullanacak. Sonra bana yorum yapacak.
Sen ne dedin?
Diyecek ki ya kullandım yüzüm kızardı, sivilce bastı.
Ha kullanma dedin.
<laughs> Hayır.
<laughs> Allah Allah, aklı yok mu onun bu kadar?
<laughs> Ha, ben de yazdım. Yani dedim kullanmamanı tavsiye ederim dedim yani dedim. Şimdi ben ona cevap vermesem ne olacak? Başı kullanacak.
Ne olacak? Ee?
Ondan sonra yüzü kızaracak. Sen önerdin diyecek.
He?
Kullandım böyle oldu diyecek.
Kızım cevap vermemişsin zaten. Ne kendi kullansan olur, kullanmasan olur.
Verdim dedim.
Kullanma dedi.
Kullanma dedim yani dedim şimdi kullanma dedim.
Niye kullan diyor? Bitmiş şey. Bitmiş şeyi nasıl kullanacak zaten Gülsüm?
Yarısı var. Yarısı duruyormuş anne.
Nerede duruyormuş ya?
Ya hadi bitti. Hadi.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda Çok emeği geçtiği için, videoda çok <laughs> emeği geçtiği için sevgili eşime de çok teşekkür ederim. Kanala abone olun lütfen. Videolarımı beğenin, like atın, yorum atın, görüşlerinizi yazın. Şu kanalı bir hareketlendirin artık yani.
Sen video çekersen kanal hareketlenir. İki ayda, üç ayda bir video atıyorsun kanala.
Çekiyoruz ya. Ya arkadaşlar ben e, işte shorts atıyorum genelde bu ara.
İşine geliyor tabii, daha kolay.
<laughs> Evet, daha kolay oluyor. Ama video çekmeye beğen... Ya ben şimdi ürünü deneyip de video çekiyorum. İki günde bir bir ürün paylaşırsam onu ne zaman ne ara denemişte etkisini görmüş olacağım. Ee, şeye sesleniyorum ben.
Kime? Adana'ya selam mı söyleyeceğim?
<laughs> Hayır. Kameraları satanlara ne deniyordu?
<laughs>
<laughs>
Kameraları satanlara ne deniyordu?
Evet, sponsor istiyorum ben.
Fotoğrafçılar işte ya.
Hayır.
Fotoğraf makinesi satan yerler.
Sonic miydi?
Ha?
Canon muydu?
<laughs> Ne ne?
<laughs> Sonic miydi? Canon?
Sonic mi?
Canon muydu?
Sonic kırpı kızım.
Hayır, Canon muydu? Sonic miydi?
Sony, Canon, Fujifilm.
İşte bunların hepsinden bir sponsorluk istiyorum çünkü kameram hiç güzel çekmiyor. Lütfen artık yani bir adım atın. Sponsor istiyorum. Parası neyse veririz kardeşim. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zaten buraya kadar gerçekten beni dinleyip de izlediyseniz, eğlendiyseniz ne mutlu.
Çok sabırlı bir insansınız demektir.
<laughs> Evet, çok sabırlısınız. Ayrıca e, siz beni anlıyorsunuz ya. Benim aslında böyle e, hani evde muhabbet sohbet edermiş gibi video çektiğim için. Yani siz beni anlıyorsunuz. Harun anlamasa da siz beni anlıyorsunuz. O yüzden ben sizlerle yorumlarda buluşuyorum.
Sen şimdi niye tribünlere oynuyorsun ki?
<laughs> Ay, sabırlısınız dedi.
Ben bir şey mi dedim izleyenlere? E sabırlılar çünkü izliyorlar. Yani bir telefon başında böyle dakikalarca beklemek kolay iş mi? Sabırlı olmak lazım.
Nasıl kıvırıyor ya? Şeytandan beş dakika önce doğmuş.
Benim babam Yusuf'tur.
Tövbe estağfurullah. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanala yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Harun'cum zaten şuralara bir yerlere abone olu, Instagram'ı hepsini ekler. Onlara bir göz atın. Şöyle güzelce bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.
El ele el ele gelin çocuklar.
Bili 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 ne yapsa yeri. Ürünü de göstereyim şöyle.
Ben işim var ha.
Nasıl? Bunu alıyorsunuz. Ha, bir de soğuk sıkım olsun.
Bulanık. Bulanık ne gösteriyorsun bulanık?
Böyle.
Fokus yapmıyor bu makine.
Nasıl şimdi ben şey alacağım? Şöyle tutayım. Şöyle gözüküyor mu?
<laughs> Şey gibi böyle özgürlük heykeli gibi ne Fotoğraf mı çekeyim?
Vaa. Ha? Nasıl gözüküyor? Hayır ya.
Evet.
Ürünü gösteriyorum.
Ürünü gösteriyor.
Soğuk sıkım alın bunu.
Sıcak sıkım olursa içinizi yakar.
Saçma. Ekran görüntüsü alma.
Bay bay.
Fotoğraf çek. Başlık için. Hadi.
Şimdi mi çekeyim?
Sonra ben bir daha şey duramam.
Durduruyorum o zaman.
Dur dur bitir artık. Bitti benim videom.
Değil mi?